Yerden aşağı yukarı şu bulunduğum yer, ağacın kökünden şu bulunduğum nokta yirmi yirmi iki metre civarında. Havada yıllarca asılı kaldı. Oksijen ortamı çok iyi olan, havanın temiz olduğu yerlerde üreyen bu likenler, daha evvelden bunu dağ evini yaptı, yaptıktan sonra arada açıkta kalan yerleri, açıklık kalan yerleri bunları bükerek açıklığın genişliğine göre yerleştirmiştim ki izolasyon görevi görsün diye. Vay, ne kadar çok var. Bunu aynı zamanda yıkanırken doğal sabunla cildinize değdirerek kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bulaşıkları bununla yıkayabilirsiniz. Bununla yine yosunla birleştirerek arıtma olarak, arıtma malzemesi olarak kullanabilirsiniz. İnanılmaz bir şey. Devrildikten sonra ağaç, görüntüsü bile çok güzel. Şehirde bir sürü anınız olur. Kafede olur, restoranda olur, sinemada olur ya da geçtiğiniz bir sokakta olur ya da bir taşın üzerinde bir yerde insanın oraya getirip koyduğu. O anılarınızı tekrar hatırlamak için oraya gittiğinizde adam iflas etmiş olabilir. Oralar bozulmuş olabilir, bakım görmemiş olabilir. O hayallerinizi düzgün temas kurarak yeniden yaşayamazsınız. Ama tabiat öyle değil. Tabiatta yaşayan insan için anılarının olduğu yer, tepe, vadi, nehir, nehir kenarı olduğu gibi durur. Onunla buluşmak çok güzel bir şey yeniden. Hava o kadar güzel kokuyor ki. Tabiatın kendisi güzel. Vay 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 vay. Herkes iş başında. Bakın ağaç devrilmiş.
Karıncalar içerisine yuva yapmışlar. Onların yuvasıyla beraber, onların formik asidiyle beraber içi çürümeye başlayacak. Onun yanında kurtlar olacak. Kurtları yemek için ağaç kakanlar saldıracak. Ağaç kakanların getirdiği, dokunduğu dışkısıyla vesairesiyle açtığı yuvayla bu ağaç iyice çürüyecek, çürüyecek. Sonra toprak olacak yeniden. Yani yaşam verecek yeniden tabiata. İnanılmaz. Şu şöyle yeniden kapatalım eski haline. Şöyle. Her birisi bir sene etrafını örüyor. Ve bu ince ince katmanlar üzerinde her bir mevsimi, dönemi, dönemi temsil ediyor. Ay. Koca gövdeli köknar ağacı devrilmiş. Kökü havada duruyor şurada bakın. Aşağıda. Ondan önce bu devrilmiş. Burada yatmış. Ağacın aşağı yukarı altıda birlik kısmı kökten şunun kiriş olarak kullanıldığı tam birleşme noktasına kadar gelmiş. Diğer altıda beşlik kısmı uç tarafta. Yükü, ağırlığı ön tarafta olduğu için kaldıraç gibi. Şu kaldıraç görevi gördü. Bastırınca kökü havaya kalktı. İnanılmaz. Yani böyle bir şeyi de çok fazla görüp tanık olamazsınız. Kök havada. Yağmur kuşu ötüyor. Hava şu an güzel ama işaret veriyor. yirmi dört saat içerisinde yağış olabilir demek.